Oğlum bu robotlar niye yanıyor?
Burada duruyor duruyor alev atıyor.
Bu ne ya?
Evet. Bütün herkese söylüyorum.
Sıcaktan mı bunu almış?
Markam.
Ne marka?
Uykuda yakalandı. Durdu durdu ee, bir yaklaşık on dakika, ikişer dakika arayla patladı. Evin içinde dumandan zehirleniyorduk neredeyse.
Sis atmış oç.
Bilmediğiniz, tanımadığınız markaları almayın. Arıyoruz şu an yetkili servisini. Çek hayatım şurayı. Arıyoruz şu an yetkili servisini. Robot patladı, evimizde yangın çıktı diyoruz. Evde servisimiz yoktur, buraya gelmeniz lazım diyor. İtfaiye çağrı için bilirkişi raporu çıkartılacak. Arkadaşlar, insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı.
Ya bu arada...
Ve muhatap bulamıyoruz.
Yo bu arada gerçek. Gerçekten İsrail'de artık dursun lan. Yazıklar olsun İsrail. Yuu. Ya bu arada yanabilir. İçinde bunun lityum iyon batarya var. O olur ya, bu tür şeyler olur yani. Bir tane üründe ise olabilecek şeyler bunlar. Onu da diyeyim. Hani elektronik ürün, herhangi bir batarya bin tanesinde oluyorsa veya hani böyle beş on tanesinde oluyorsa, bir anda patlamaya başladıysa o zaman o zaman şey yaparım. Kaşımı kaldırırım da yani şeyden çok yani bir tane ürün oluyor. Yani yeni bir korku çıktı. Yeni bir korku çıktı. Hayırlı olsun fobi bebek. Uyurken fişten çekme olayı. Modemi fişten çektim. Ben bizimkine şey yapacağım. Yanarsan sikerim belanı. Ya <laughs> şöyle bir dünyanın en fake haberi çıktı. Bunu ben dün gördüm. Konuşma gereği bile duymadım. Ondan sonra çok yayılmış. O yüzden yani yazmak zorunda. Yani gerçekten bu kadara buna da inanmazsınız diye düşündüm. İnanıyor musunuz gerçekten? Gerçekten four chan'de random birisinin yazdığını haber yaptık ya. Yani Allah kahretsin, ne diyeyim. Bu tür sayfalar gerçekten yoruyor beni. <sighs> Neyse abi, haber şu. Haber değil de four chan'de birisinin yazdığı, götünden sıktığı bir şey bu. Yakın bir kaynağım var. Yeni bir oyun yapıyorlar. Deadlock gibi iki yüz milyon Tencent para yattı yap dedi. Bir kere bir dümdüz Tencent'den Riot para almıyor. Kendi parasını döndürüyor. Hani bir oradan falso. İki, yani şöyle söyleyeyim. Mayıs'tan beri Deadlock'a erişen Riot çalışanları var. Nereden bildiğimi sormayın. Ama var. Yani şimdi mi akıllarına geldi? Ama var ya. <laughs> Yani bayağıdır oynuyorlar. O, yok. Ha. Şunu da söyleyeyim. Uzun vadede bence yapmayı deneyecekler içeride. Hani bu dışarıya çıkar mı? Gerçekten resmi olarak bir oyuna döner mi? Fikrim yok. Ama bence deneyecekler mi? Kesinlikle deneyecekler. Çünkü bence MOBA'nın bir sonraki adımı bu. Hani LoL ve Dota'dan bu tür bir third party'ye evrileceğiz. Hani üçüncü bakış açısına evrileceğiz bence. Ve bence hatta Valorant'ı kullanacaklar. Valorant karakterlerini, hero'larını kullanacaklar. Hani Valorant oyununda yapmayacaklar. Valorant karakterlerini kullanacaklar. Altyapısı da çok zor değil yani bunun. Yok, Valorant'ın Unreal Engine'e geçmesinin onun sebebi yok yani. Yani karakterleri kullanırlar. O manada diyorum. Çünkü halihazırda milletin bildiği, oturttuğu karakterler var ve evren var. Kötü de bir evren değil. O yüzden şey yaparlar.
Smite tutmadı. Çünkü Smite Dota şey değil, Deadlock değil. Yani tabii skill'ler tabii ki de değişecek arkadaşlar. Hani ama andıran skill'ler getirebilirsin. Ya şu manada diyorum, Smite niye aynı değil? Deadlock Smite gerçekten benzemiyor. Hiç alakaları yok. Smite Dota ve LoL'ün kamerasının buradan buraya gelmiş hali. Hiçbir fark yok bu arada. LoL ile Smite aynı oyun. Kamerayı buradan buraya çektiğin anda LoL oluyor. Buraya indirdiğin anda Smite oluyor. Deadlock üç boyutlu dizaynlanmış bir oyun. Yani her zaman üç boyutlu. Yani yukarıya da çıkma var. Hani o map'lerin, binaların var olması, yükseltisinin bir değeri var. Ve aktif kullanılıyor. Hani aynı zamanda karakterlerin de önemi var o tür şeylerde. Ya o, o tür şeyler o yüzden önemli. O yüzden farklı oyunlar, hani farklı yapılar. O yüzden ben şey olacağını da düşünüyorum. Hani MOBA'nın Deadlock gibi oyunlara kayacağını da düşünüyorum. Deadlock başarılı olur mu? Tartışılır. Ben hala tartışılır olduğunu düşünüyorum. Ben kendim hayvan gibi oynuyor olsam da Deadlock'tan daha basit bir oyunun da geleceğini düşünüyorum. Daha böyle yani işte bunda Riot çok iyi yapıyor. Riot'un en iyi yaptığı şeylerden birisi halihazırda var olan bir tane oyunu alıp özünü özüne kadar oyunu indirip halka yayıyor. Onu da çok iyi yapıyorlar. Gerçekten çok iyi yapıyorlar. O yüzden hani Deadlock da aslında biraz daha yine özüne inmeye çalışıyor. Daha çok komplikasyon yapmaya çalışmıyor. Biraz daha basitleştirmeye çalışıyor oyunu ama bakalım. Ya mesela onu diyorum işte bak LoL. LoL Dota'nın sadeleştirilmesi, basitleştirilmesi ve ne kadar etkili. T F T, Auto Chess'i çok daha basitleştirip halka indirdiler. Yani Riot'un yaptığı en iyi şeylerden birisi bu. Ve bu bence çok önemli. Hani önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü yani iki tarafında oyunlarına bakınca yani hangisinin genel kitleyle ne kadar fazla oynandığını görüyoruz. Bir o da var. İnanır mısınız? Ama arkadaşlar update gelmiş C S'ye. Ama anca başını alırsınız. Sadece para istemişler sizden. Evet. Vallahi geldi ama sadece para yani. Gerçi bir tane güzel bir değişiklik var. Bayağı büyük bir değişiklik var bu arada animasyonda ama yani charm getirmişler. Yeni sticker day getirmişler. Üzerine Armory Pass'te çıkardığınız hiçbir şeyi de markette de satamıyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Üstüne böyle böyle yapmışlar bak al. Yok ya bir şey Armory'de satılmıyordu. Ne, ne, nereden çıkıyordu? Bir şey çık satılmıyordu ya. on altı. Ya bu arada bir şey soracağım. Pass'i beş kere almak falan lazım gibi bir şey yazmış birisi. Onu okumadım. O ne? Yani birden fazla pass alabiliyor musun gibi bir şey. Heh, beş tane alab niye alabiliyorsun? Ne, ne, ne var? Ben bir takip etmediğim için şey yaptım. kırk bilet veriyor. Neyi var yani? Ha, birden fazla pass alıp aynı anda kasıp ekstra özel ödüller alabiliyorsun. Ulan çok akıllı bu herifler. Gerçekten çok akıllı bu herifler. Müthiş bir iş. Vallahi çok akıllı ha. Bu arada charm'ı şimdi herkesin ne kadar abi charm'lara gerek yok da oyunu geliştirse deseler de gördüğüm en iyi charm sistemi. Bunu da net söylüyorum. Gördüğüm en iyi charm sistemi abi. Böyle stabil bir yere değil, bayağı istediğin gibi silahını da herhangi bir yere koyabilmek de gerçekten Hani bu da Valve dokunuşu abi. Yani bu bazı şeyleri yapıyorlar ama yapınca da çok iyi yapıyorlar. Ya bazı küçük detaylar var. Bir de şu da çok komik geliyor bana. Bazıları böyle şey, internette şey yapmış. Abi charm'a ne gerek vardı C S? Ulan C S'yi sadece kutu açmaya, skin kazanmaya oynuyorsun lan. Nasıl ne gerek vardı ya? Oyunun tek amacı bu lan zaten. Oyunda var ya adam vurmayı çıkarsalar sadece sarılsak ama kutu kalsa yine bir milyon oynanır lan bu oyun. Yani milletin en bu boşunu da hiç şey yapmıyorum. Hani harbiden ticareti dönüyor diye oynuyorsunuz birçoğunuz. Charmlar satılıyor, satılıyordur işte. Güzel gözüküyor. Neyse güzel update gelmiş yani. Hoş olmuş. Hak P iki. Orası siteyi de yapmışlar ha. Bu şey değil mi lan? Bu Dota karakteri. Ha bir de bunu getirmişler. Bu bu arada büyük bir update.
Changes
Yani Morphling. Ha hani unuttum ismini.
to
Şeyi değiştirmişler. Movement animasyonu değiştirmişler.
animations when moving
Eskiden tövbe bismillah jiggle peek atabiliyordun.
are most noticeable when moving very quickly, when stutter stepping or strafing left and right with short intervals between inputs.
Daha gerçekçi yapmışlar ve daha riskli yapmışlar açıkçası.
You can see here it just looks far easier to read visually and a lot nicer to look at in terms of the animation.
Ben bayıldım bu arada. Çok iyi olmuş bu.
Good job, Valve.
Ya bazıları beğenmemiş bu arada. Ama bence çok güzel olmuş. Daha gerçekçi olmuş. Bu var. Aa bir de bu var. Avatar'ın triple A oyunu yapıyorlar. Bu beklenmedik bir şeydi benim için. Evet. Ve Action R P G. Yani taşaklı. Saber Interactive yapıyor. Saber da yani kötü firma değil. Evil Dead'i falan da yapanlar. Yani not bad. Aa, dur hatta göstereyim oyunlarını Saber'ın. Bak World War Z'yi falan yapmışlardı bu herifler. Yani ben biraz heyecanlandım. Biraz böyle içim böyle bir gımıllandı. Tabi bu arada C S update alır, Deadlock almaz mı? Aldı arkadaşlar. Deadlock da update aldı. Aynen. Yani şöyle söyleyeyim, C S'nin yaklaşık bir beş update'i kadar update aldı yine. Yani random bir gün. Lan siz de mi çıkartırsınız? Ben de çıkartayım. <laughs> Hadi bakayım. altı dakika zipline değişti. Evet. iki yüz seksen saniye indiler. altmış saniye indirdiler. Bayağı indirdiler. Valve çalışan sayısı iki yüzden fazla. iki yüzden fazla. Ama dört yüzden az diye biliyorum galiba. Ya bu arada drone'u da göstereyim, ben kendim yayın dışı şey yaptım da bunu tekrar konuşalım. Burhi bu arada Ahmet hakkında bir açıklama yapmış tekrar. Demiş ki durumum iyi, moralim yüksek. Haksız yere tutulmuş için üzgün ve kırgınım. Anında yaratıcılığımda bir şey kaybettim. Projelerime odaklandım. Okuyup yazıyorum. Aileme ve Seren'lere yakında kavuşmayı diliyorum. Aynı zamanda Burhi de şey demiş. Avukatlar olarak gerekenleri yapıyoruz. Gün gün aktarmasak da geliştirme, gelişmeler oluyor. Kendi istediği olsun hareket ediyoruz demiş. Abi çok yani her yayın ben konuşasım geliyor bu arada. Kasti kendimi durduruyorum. Çünkü elinde sonunda hani Burhi bu kadar dile getirmiyorsa bir şey bildiği vardır. Kasti şey yapmıyorlardır, konuşmuyorlardır diye düşünüyorum. Üzerine gitmiyorlardır diye düşünüyorum. O yüzden şey yapmıyorum. Hala abi ilk duruşmada salınacak zaten. Sıkıntı şu, duruşma yapılmıyor. Yani iddianame yazılmıyor. Sıkıntı o. Abi nasıl avukat bunlar kısmı çok kötü. Yani o bu dediğin ya bu, bu arada yani ben Burhi'ye bunu yazanları görüyorum. Bunu düşünenleri görüyorum. Çok aptalca bir şey düşünmeniz. Burhi diğerine başka başka birisi olsa yine bir şey yapamayacak. Çünkü doğru yoldan ilerlemiyor prosedür. Hani bunun bir prosedürü var. Prosedüre göre yapılsa zaten Ahmet içeride olmazdı. Yani o noktada yapabileceği bir şey yok adamın. Hani kağıdına şeyine göre gitmiyor. O, o yüzden. Ya o, o yüzden hani ben mesela Burhi'ye bunu diyenler çok yani bilmiyorum hani düşünmeyerek o lafı ediyorsunuz bence. Evet oğlum, avukatla alakası yok yani. Gerçekten avukatla hiç alakası yok.